Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Sizlere bugün çok güzel model anlatımı yapacağım. Bayan yeleklerine, bayan örgülerine, bebek örgülerine çok yakışır. Harika, güzel mi güzel bir model anlatımı. Sevgili hanımlar, modelim 5 ve katlarından oluşuyor. Birer tane de kenar ilmeği bırakmanız gerekecek. Ben model anlatımı yapacak kadar ilmeklerimi şişime attım. Şimdi hemen modelim yapım aşamasına geçmek istiyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen başlıyorum sevgili hanımlar. Fazla sizlerin zamanını almadan. 2 tane ters ilmeği yaptım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz ördüm. 2 tane ters örüyoruz. İpi arkaya attım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz. İpi kendime doğru aldım. 2 tane ters, ip arkada. Yine 5 tane düz örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5. İpi kendime doğru aldım. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm arkadaşlar. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. Şimdi arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın iki tane düzüm var bu tarafta şimdi. Gelirken ters örmüştüm o iki taneyi. İpi kendime doğru alıyorum. 5 tane ters ilmeğimiz var. Bakın şimdi ilk tersimi ördüm. Bir tane doladım. İkincisini ördüm. Bir tane doladım. Üçüncü tersimi ördüm. Bir doladım. Dördüncüyü ördüm. Bir doladım. Beşinci ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya atıyorum. Bir tane daha doluyorum ve iki tane düz ilmeğimi örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Yine aynı şekilde tersi ördüm, doladım. Ters ilmeğimi ördüm, doladım. Yine tersimi ördüm, bir kez daha doladım. Tersi ördüm, doladım. Ters ilmeğimi ördüm. Bunu ister bu şekilde dolayın, isterseniz ipiniz kendinize doğruyken düz ilmeği ördüğünüz zaman bu şekilde bir tane dolamış oluyorsunuz. Öyle de olabilir. İki düzümü örüyorum. Yine ipi kendime doğru aldım. Bir ters doladım. Tersi ördüm, doladım. Ters ilmeğimi ördüm, doladım. Aynı işlemi doladım. 5 tane ilmeği ördüm. Bakın yine dolayacağım. İp bana doğru. Düz ilmeğimi örerken bu şekilde bir tane daha dolamış oluyorum.
Evet, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm arkadaşlar. Şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters. İpi attım arkaya. Bakın burada dolamış ipimi, ilmeğimi bırakıyorum. Bunu zaten ilmeklerimizi uzatmak için yaptık. Bıraktım. Üçüncü ilmeğimi aldım. Dördüncüyü aldım ve beşinci ilmeğimi de şişime alarak bakın şimdi o 5 ilmeğimi bu şekilde bir ördüm, bir doladım ve bir daha ördüm. İpi kendime doğru alıyorum. 2 tane ters ilmeğim var. Onları ters örüyorum. İp arkada. Yine aynı şekilde bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. ilmeğim. Bunları şöyle sol şişimle tutarak bir kez örüyorum, bir doluyorum ve bir kez daha örüyorum. 5 ilmekten 3 tane ilmek çıkarttık. İpimi kendime doğru aldım. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine doladım. İlmekleri bırakarak ana ilmeğimi şişimin üstüne alıyorum. 5 tane ilmeğim, onları bir seferde ördüm. Bir doladım ve bir daha ördüm. İpi kendime doğru aldım. 2 tane ters, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümün arka yüzü, 2 tane düz, İpi kendime doğru aldım. Şöyle bir tane doladım. Sonra şu 3 ilmeğimi gelirken 5 ilmekten 3 tane çıkarmıştık. O üçümü örüyorum. Bir tane doladım ve 2 düzümü ördüm. Bir başında bir sonunda doladım ve ilmek sayımı yine aynı sayıya getirdim. Yine 5 tane ilmeğimiz var üstünde. Bakın yine doladım. 3 ilmeğimi ördüm. İpim kendime doğru bu iki düzü örerken bir tane daha dolamış oluyorum. İp bana doğru bir tane dola. 3 tane ters, bir tane daha doluyoruz ve iki düzümüzü örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Bu şekilde Modelimizi bir kere kurmuş olduk. Şimdi arkadaşlar kenar ilmeğinden sonra iki ilmeğim ters. Bu sırada bütün düz olan ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bakın dolamış olduklarımızı da, yani yine ilk sırada ördüğümüz gibi burada aynı işlemi tekrar ediyoruz. 2 ters, 5 düz. 2 tane ters, 5 tane düz. Bu dolamış olduğumuz ilmeklerimizi de düz örüyoruz. 2 tane ters, 5 tane düz ilmeğimizi bu şekilde örüyoruz. Sevgili hanımlar, detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana eğer destek olmak istiyorsanız, videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de eğer aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansı bulursunuz hanımlar. Arka yüzündeyim, kenar ilmeğini aldım. 2 tane düz örüyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın arka yüzünde kuruyoruz zaten modelimizi. Tersi aldım, doladım. Tersi ördüm, doladım. Tersi ördüm, doladım. Ters ilmeğimi ördüm, doladım. Ters ilmeğimi ördüm. İp bana doğru, düz ilmeğimi örerken bir tane dolamış oluyorum burada. İkinci düz ilmeğimi ördüm. İp yine bana doğru. Bakın yine ters, dola, ters ör, dola, ters ilmeği ör, dola, ters, dola ve 5. tersi ördükten sonra düz ilmeğimizi örüyoruz. Örerken bir tane yine dolamış oluyoruz. Bir ters örüyorum, bir tane doluyorum. Bir ters örüyorum, bir tane doluyorum. Bir ters örüyorum, bir doluyorum. Bir ters örüyorum, bir doluyorum. Ve 5. tersi ördükten sonra ipi arkaya alıp da dolayabilirsiniz. Öyle de yapabilirsiniz. 2 düz ve kenar ilmeği de ters örüyoruz. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz hanımlar. Kenar ilmeğini aldım. 2 tane ters. İpi attım arkaya. Bakın şimdi bu doladığımız ilmeklerimizi kenar ilmeği 2 ters, doladıklarımızı bırakıyoruz. İlmeklerimizi şişimize alıyoruz. Doladıklarımızı bırakıyoruz. Şişimize alıyoruz ilmeklerimizi ve 5 tane ilmeği böyle sol şişimizle tutarak bu şekilde bir ördüm, bir doladım ve bir daha ördüm. Bakın arkadaşlar. İpi kendime doğru aldım.
İki tane ters, ip arkada, tekrar bu şekilde aradaki dolanmış ilmekleri bırakarak ana ilmeklerimizi uzatıyoruz bu şekilde ve bir ördüm, bir doladım ve bir daha ördüm. İpi kendime doğru aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. İp arkada. 1 2 3 4 ve 5 tane ilmeğimi aldım şişime uzatarak bir ördüm, bir doladım ve bir daha ördüm. İpi kendime doğru alıyorum. İki tane tersim, kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın modelimiz çok güzel. Beğeneceğinizi umuyorum. Arka yüzündeyim. Şimdi modelimizin son sırasını örüyoruz. 2 düz, 5 ilmeğimizi 3'e düşürmüştük arkadaşlar. Bakın 3 tane. Şimdi bir tane doluyoruz. Üçünü ters örüyoruz. Bir tane daha doluyoruz. 2 tane düz ilmeğimizi örüyoruz. 3 ilmek sayımızı yine bakın 5'e çıkardık. İpi kendime doğru alırken yine doladım. 3 tane ters ilmeğimi ters ördüm. İpi arkaya atarken yine doladım. 2 tane düzümü örüyorum. İp bana doğru tekrar doluyorum. Bir ters, 2 ters ve 3 tersi ördüm. Bir doladım ve 2 tane düzümü ördüm. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, bakın hanımlar, arka yüzü de gayet şık ve ön yüzü de çok muhteşem bir örgü modeli. Örmenizi muhakkak tavsiye ederim. Bakın sevgili hanımlar, ben bir de şöyle kamera arkasında beyaz bir ipimle ördüm bu modelimi. Bakar mısınız ne kadar güzel. Çok beğendim. Sizin de beğeneceğinizi biliyorum. Şimdiden duyar gibiyim arkadaşlar. Çok güzel bir model. Evet. Bakın şurası arka yüzü. Burası da modelimin ön yüzü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet hoş ve şık bir örgü modeli. Örmenizi tavsiye ederim. Evet.
Bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bir dahaki videomda başka bir modelimle görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.